Saçım nasıl ya?
Bilmem, göremiyorum ki. Ha, böyle bakabilirim.
<laughs> Oradan niye bakıyorsun?
<laughs> Sevgili dostlar, Lugano Beşiktaş maçına hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Beşiktaş Lugano'ya 5 atar 6 sayar. Yok neydi lan o öyle şey?
3 atar tek sayar ya da 3 yer 3'ün birini alır
3 atar 5 sayar. 3 yok, Beşiktaş 5-0 ilk.
Haydi Kartalım!
Skor tahmini?
Beşiktaş'a güveniyorum ya. Ben de aynı. Bak ben de değişmez. Bir tane Immobile, bir tane Rafa Silva. Bir de Emirhan'dan da gol bekliyorum bak.
Emirhan mı? O nereden çıktı ya?
Evet, Emirhan Topçu. Bak.
Maç başladı!
50 lira bir şey değil ya.
50 lira. 50 lira oynayacaksın ya şurada. Emirhan Topçu ya. Gol dedi adamın içine.
Adamın soyadından belli. Topçu adam ya.
Topçu adam ya. Adamın içine doğdu ya. Lugano.
3 tane atarız.
Ey Lugano.
3. 3 tane atarız da kaç yeriz bilmiyorum.
Ben direkt 5-0 diyorum. Bir yerden tanıdık geliyor bana bu skor.
<laughs> Alıştınız. <laughs> Alışmış kudurmuştan beterdir. Alışmadık donda göt durmaz.
Ah, ah.
Donda göt durmaz. <laughs> Götte dondurmaz.
O da olur. Dün de genç çocuklar yendi bizi.
Genç çocuklar bu ne? İtalyan mı bu da?
Yok be ya, bu Türk bu ya.
Torti diyor ya.
Ey Fenerbahçe, senin de intikamın alınacak.
İnşallah alırız.
Burası da mı suni çim lan?
Galiba bunlar hep suni çimde takılıyor galiba ya.
Abi yasaklanmalı suni çim falan filan ya.
Suni mi lan? Değil galiba ya. Bak yer yer böyle sararmalar var. Ama suni çim gibi de.
Çok da suni çim gibi ya. Yemin ediyorum yasaklanması lazım bu suni çimin ya.
Çok kötü yakıyor. Hiç düştü mü suni çimde?
Ya abi bütün halı sahalarda düştük, hep düştük yani.
Zzz diye nasıl ki?
Aynen. Yakar, acıtır, yakar ya.
Acaba siyah pullardan attılar mı bunun içine de? Halı sahalarda var.
Atması da. O mutlaka atıyormuşsun çünkü elektriklenmeyi alıyormuş.
Elektrik mi çarpıyormuş?
Aynen.
Allah Allah.
Bu ne ruhsuz bir maç anlatımı be.
Fenerbahçe'ninki nerede yayın? Aha gol yiyeceğiz herhalde.
Bir tek Galatasaray'ınki de TRT'de yayınlandı.
Bu UEFA önelemesi diye mi acaba S-Sport? Bunu mu almamışlar? Hepsini alıp bunu mu almamışlar yani ya?
Galiba.
Yazıklar olsun ya. Seneye biz alalım bunu.
Alalım.
Fasafiso'da yayınlayalım.
Ön elemeyi biz alalım.
Evet, öneleme.
Seneye Avrupa ön elemelerini biz alacağız.
İnşallah biz alacağız bir şekil.
Sizlerin sayesinde abone oldunuz, beğendiniz, hype'ladınız videoyu.
Hep beraber alacağız arkadaşlar. Pamuk eller cebe, beşer onar atın yani, lira yeterli.
İleride birkaç sezon sonra kısmetse artık Süper Lig ihalesine girmek.
Tabi.
Amacımız bu yani. Futbolun başına geçeceğiz.
Tabii ki kar amacı gütmeyen kuruluşuz. Tabi ara ara kar edebiliriz. O kadar da enayi değiliz yani.
Biz de etmeyelim mi ya ki aracık?
Taş mı yiyelim?
Taş mı yiyelim bu?
Beşiktaş.
Geldik burada bak sürekli video çekiyoruz.
<laughs> Bir efor.
Sürekli video çekiyoruz.
Yemin kilo vermişim ya.
Bu ne ya? Beşiktaş taraftarı yoğunlukta. Lugano'nun sahasında olmasına rağmen çok az Lugano var. Onlar bile gelmemişler maça, sen düşün. Endro 11'i kapmış.
Kapar. Geçen haftadan sonra kapması normal.
Doğru.
Kaşıkla yerim ben ya. Teşekkür ederim.
Oo, tite tite geldi vallahi.
Az soğusun. Aha. Aha. <laughs> Gol olurken makarnası.
Gol olurken makarna alışverişi bulundu.
Kardeşim teşekkür ederim. Eline sağlık. Gol atacağız galiba Berk Bey.
Geldi geldi, gol geldi.
Ama Musrati'nin bu hareketler.
Emirhan oradan vurur mu be?
Emirhan oradan asılsan ya.
Şimdi Semih yedeğe mi düşmüş?
Semih yedek.
Nasıl bir oyun stili yapmış? Semih'in yerinde kim oynuyor?
Rafa.
Rafa'yı koymuş. Bence mantıklı bir karar. Eğer Şerendur iyi çıkarsa, gerçekten işi yapabilirse 10 numarada.
Evet. Aynen öyle. La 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 lay lay lay. Lugano'nun işi zor, ben sana söyleyeyim. Beşiktaş çok iyi ya.
Nazar değdireceksin yani. İlla böyle bir...
<laughs> Umarım nazar değdiririm.
Burada bari değdirme lan.
Burada değdirmem lan. <laughs> Süper Lig'de puan kaybedin yeter kardeşim. İsterseniz Avrupa'da şampiyon olun ya.
Oğlum of.
Bak Lugano'm geliyor. Yapma.
Svensson'un saçı sanki yapıştırma saç gibi ya. Böyle çok net çizgisi var ya.
Ne çizgisi var ve çok fazla gibi, değil mi?
İyi düşmüyor bari. Futbolcu olsan öyle bir şey takar mısın, yapıştırma saç?
Takmam canım. Bütün dikkatimi dağıtır.
Dağıtır çünkü konsantre olamazsın.
Dağıtır.
Ha düştü, ha düşecek.
Ya çıkacak mı ya düş. Tabi lan, öyle şey mi olur? Yerde yuvarlanacağım, belki bir şeyler yapacaksın yani.
Değil mi?
Onu alamam abi, göze alamam ben.
Yine aklıma Cenk geldi, Topik Mopik.
Hadi Seda ile atak mı devam ediyor? Ne ya bu Hadi Sena? Sena mı? Ya Hadi Sena mı diyor?
Ali Seda.
Ali Seda mı diyor?
Evet. Ali Seva diyor.
İyice yaşlı şeylere döndük ya burada. Ne ruhsuz bir maç anlatımı bu ya. Hadi oğlum.
Endur.
Endur hiçbir şey söyleme. Endur ki gözlerin konuşsun.
Endur'da gözlerin konuşsun. Öndür beni sen.
Endur beni sen endur ki. <laughs>
Bu da Beşiktaş taraftarına bir beste hediyemiz.
Kartal gol gol. Yeni bir beste hediye etmeyelim mi arkadaşlar size de? Bunu lütfen tribünde de söyleyebilirsiniz.
Evet.
Telif atmayız.
Atmayız, bize ne ya.
Belli de olmaz. Baktık çok dinliyoruz. Niye aşkın olayım gibi bir tane şarkımız çıkmasın mı ya?
Ama şarkı bizim değil işte, sıkıntı orada.
Olsun. Ebru'yla anlaşırız biz. <laughs> Reklamlara bak. Her yerimiz bet reklamı oldu.
Oldu oldu ya.
Ye makarnanı ya.
Endur şimdi sıra onda.
Masuaku orta gol. Bir orada.
Ali Seda'ymış ya.
Ali Seda mıymış?
Evet.
Ha.
Türk. Şimdi ben Beşiktaşlı biri olsam, ismim Ali olsa, eşimin ismi de Seda olsa ben bu adamın formasını alırım.
Ben de alırdım. Niye almayayım ki?
Galatasaraylı da olsam alırdım Lugano forması.
Yani.
Bana ne, Fenerli de olsam alırdım yani.
Ha.
Ama Ali Seda önemli olan.
Ali Seda. Kardeşim şöyle bir yenilik getirmeye karar verdim futbola.
Orta sahadan gol olunca 2 mi?
Hayır. O da mantıklı ama benimki biraz daha böyle daha duyguya hitap edebilecek bir yeni proje.
Nedir?
Formunun arkasına futbolcular eşlerinin ve sevgililerinin isimlerini yazdırabilecekler.
Sonuç?
Ali Seda gibi. Serbest olacak kardeşim.
Ya bence tutmaz bir proje ya.
Aa niye?
Ya futbolcu adamın, bekar adamın 10 tane takıldığı vardır kardeşim şimdi. Para var, biraz da tipi yerindeyse tonla takılır.
Canım 10 tane birden de yazdırmayacak.
Hangisi yazdırır yani?
Tamam o zaman eşleri diyelim o zaman sadece. Yakın. Allah Allah. Masuaku'nun bir tane ortası geç.
Nasıl o akı ya?
Nasıl ak ya bu?
İyi valla, Kral Bet falan yayınlanabiliyor arkada yani.
Oğlum arka taraf full yasa dışı bet lan. <laughs> Bu nasıl mümkün olabiliyor ya?
Olabilir. Her şey mümkün olabilir bu hayatta.
Nasıl olabilir oğlum ya?
Neler oluyor? Rafa Silva da iki telli Messi'si gibi değil mi lan?
Biraz <laughs> doğru söylüyorsun. Böyle ama mahallenin en sevilen abi falan yani.
Tabii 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 öyle.
Evet biraz serseri manyak ama tam böyle mahalle abisi.
Yani kundurayla ver, bütün halı sahayı geçer kundurayla.
Geçer.
Öyle bir yetenek.
Geçer.
Bu suni çim ya, ben sana söyleyeyim. Bu hataların hepsi de ondan kaynaklanıyor, ben sana diyeyim.
Devam devam devam. Hakemi görüyor musun?
Helal olsun hakem.
Evet, Beşiktaş ısınıyor. Ritmini buldu. Hadi bakalım gol yer mi?
Şimdi bir gol hemen gelsin.
<laughs> Venezuela kim ya?
Venezuela mı? Koskoca bir ülke ya adeta.
Koca ülkeyi karşımıza almışız.
Yani haberimiz yok.
Atlo.
Güzel bak.
Atlo.
Bak geldi.
Gol!
Gedson Fernandes!
O nasıl gol oğlum ya?
Şu bir. Kaleci biraz beklemiyor muydu yoksa?
Hiç beklemiyordu bence, çok ani oldu. Ben de beklemiyordum o şutu.
<laughs> Ben de beklemiyordum. Ben de beklemiyordum ama demek ki kaleci biraz fıs gibi.
Çok güzel pas attı ya.
Çok güzel pas. Asist resmen. Kaleci yok, kaleci görememiş kanka.
Kaleci tam salak lan. Görememiş.
Diğer defans perde olmuş ona.
Evet değil. Köşeye de gitmiş. Kaleciye de salladık ama.
Zor top. Zor top. Şu bir. Hadi bakalım. Beşiktaş bu sezon galiba tamam ya.
O sezon bu sezon mu Berk?
Galiba çok benziyor yani, ben sana onu söyleyeyim.
Android.
O sezon bu sezona çok benziyor.
Aha.
İstimi oynuyor bu da. <laughs> O Beşiktaş. Büyük takıma gider. Söyleyeyim sana.
Evet. Zaten hedefi de odur büyük ihtimal. Eğer burada başarı elde etse falan.
Tabii. Direkt Barcelona'dır bence hedefi. Barcelona'nın efsanesi ya kardeşim, şimdi Xavi'nin elinden almak istiyormuş. Diyormuş ki Xavi kim falan filan diyormuş.
Xavi'nin anasını diyormuş en son.
Ha ha ha. Benden duyma. Benden duyma ama.
Xavi'nin anasını, Gavi'nin de anasını. <laughs> Gavi'nin anasını.
Bok gibi oynatıyor falan diyormuş.
Diyor diyor, ben duydum.
Şey, Barcelona.
Ben de duydum. Aynısını ben de duydum.
Barcelona'da diyormuş. Şampiyonlar Ligi'ni falan. Ne zaman aldı en son?
Evet. Aynen öyle.
Çok çok.
Xavi diyormuş. Tamam iyi oyuncu olabilir ama Maradona da iyi oyuncu. O mantıklı diyormuş. Maradona
Ama Real Madrid'de Arda'yı aldı. Arda'yı aldı. Genç.
Arda'yı alır.
Tabii Arda'yı aldı. Xavi'ye şey diyormuş. Sen nasıl alamaz mısın yani? Al bunu alamaz mısın diyormuş.
Allah. O zaman çıkmış taşın üstüne, açmış bacaklarını.
Bacaklarını. <laughs>
<laughs> Bronckhorst öyle yapıyor. Çıkmış taşın üstüne.
Hemen böyle 2, 3, 4.
Oğlum bu nasıl?
Nasıl deplasman lan bu?
Bu nasıl deplasman bu? Şunlar tiyatro izler gibi izliyor.
Onlar zaten 3-5 Lugano'lu.
Evet. Lugano'da kaç kişi yaşıyor acaba ya? Lugano bir şehir mi?
3-5 takım 24 kişilik 25 kişilik falan olsa geriye kalır 100 kişi işte. Onlar da gelmişler. Lugano kaç kişi olur?
Zaten 50'si kulüpte çalışıyor.
Ha, hadi yani hiç mi yaşlı, hiç mi genç yok? Hadi onları da koy biraz.
Tabii ki. 200 diyelim hadi.
200 hadi. Taş çatlasın.
Şu ana kadar fena işlemiyor. Yine de zaman zaman o oyuncu takibini bıraktığımız anlar var. Onu yapmamak lazım. Bir noktadan sonra topa değil adama odaklanmak gerekiyor. Çünkü sürekli ileride bir hücumcu.
Ne anlatıyor lan bu?
Ne diyor la bu?
Ne anlatıyor ya?
<laughs> Kardeşim ne diyorsun ya?
Geç sen teknik direktör ol.
Allah Allah. Yorumcu musun, teknisyen misin, taktisyen misin ya? Sunsana sen maçı ya. Bu nasıl ruhsuz bir sunuş ya? Yemin ediyorum şu suni çimli küçük takımlar yasaklanmalı ya. Bunlarla oynamamalıyız oğlum biz artık ya.
Evet. Ama ne yapacaksın işte? Avrupa puanımız, ülke puanımız.
Avrupa puanımız, ülke puanımız yerlerde. Şunlarla niye oynuyoruz oğlum biz ya? Daha bunların sahalarında çim yok oğlum. <laughs>
Yetiştiremiyor.
Ve gelip bizi yeniyorlar.
Bu adam da bu Rafa'da da bir alışma süreci gibi bir şey dedikleri şey olmadı.
Evet.
Geldi çat çat oynamaya başladı. Immobile de keza aynı.
Kanka kimya işi ya. Tuttu mu tutuyor.
Oyuncu işi bence ya. İyi oyuncu oynuyor kardeşim.
E tabi iyi oyuncu her türlü zaten yani.
Her zaman oynuyor yani. O sizin sattığınız sağ bek vardı.
Sacha Boey.
Ha, geldi oynadı çat çat.
Tabi.
Ananı.
Eyvah. Eyvah. Dedik gol geldi. Offside yok galiba değil mi? Tek toplarla geldiler.
Evet.
Oluyor yani Beşiktaş'ın böyle nazarlık şeyleri olabiliyor.
Çok çok iyi pas geldi ama yine oraya koşu yapan Leo İlave Koç'la golü buldular.
Antalya maçında da oldu biliyoruz. Aynı mantıkla şu anda Beşiktaş ilk yarıyı 2-1 önde kapatacak.
İnşallah. De çok basit yedi golü yani.
Çok basit.
Ama adamlar iyi iyi atak yaptı. Şimdi Sezar'ın hakkı Sezar'a.
Çok iyi. Yani resmen güzel atak.
Güzel kaçtılar.
Müthiş.
Evet.
Tık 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 indiler oğlum adam.
Evet.
Bak gene şu şapkalıyı gösterdiler Erdal Bey, ağzımdan kötü bir şey çıkacak ha. Halil Seda.
Halil Sedai.
<laughs> Reklamlar o kadar rahatsız ediyor ki gözü.
Evet.
Sürekli böyle yanıp sönüyor sürekli. Bad public. Public bed. Açık havada bed. Sen hiç public bed yapmadın mı?
Yok.
<laughs>
Public değil.
Nasıl lan, hiç public'te bed yapmadın mı? Ah Allah Allah. İlk yarı bitti Erdal Bey.
Evet.
1-1 ama ikinci yarı büyük ihtimalle 3-1 4-1 falan değil mi?
Ya bilmiyorum. Adamlar da güzel atak yapıyor. Yani net konuşamıyorum ama Beşiktaş'tan şu ana kadar memnun muyum? 3-5 dakika hariç maç içerisinde memnunum.
Evet.
Güzel.
İkinci yarı görüşeceğiz.
Görüşürük canım.
İkinci yarı başladı başladı.
Beşiktaş'ta değişiklik var mı? Ender orada.
Yok.
Al-Musrati sıçtı batırdı, o da orada.
Artık gol ve goller lazım bize çocuklar. Oy. Gedson Fernandes. Offside yok herhalde değil mi lan?
Yok.
Yok, offside yok.
Nasıl paslaştık?
İşte bu. Uyutma taktiği işe yaradı.
Immobile ama orada.
<laughs> Yılan yılan.
Immobile orada ama iyi yedi defansı bak.
Ya gerçekten acayip bir pas verdi.
Ne diyorsun ya?
<laughs> Hocam.
Çok iyi pas verdi.
<laughs> Bak nereye bakacak?
Bakıyor sağına soluna.
Ha?
Ah!
Geriye mi bakacak? Ya kim oğlum alıyor bunları ya? Biz yapalım. Başvuralım S Sport'a.
S-Sport. Geldi 3 geldi. Geldi 3. Hadi Jetson. Ay.
Onunu hat-trick yapıyordu lan. Bak çok hareketli arkada, görüyor musun bak.
Tabii ki ya, direkt onda ya. El Musrati ve gol. Emirhan'ı bilemedik ama. <laughs> Ben zaten
Kupon geldi ya. Kupon geldi değil mi?
Bir kupon geldi.
3.5 üst geldi. Enayi kuponu.
Boş kaldı, bomboş kaldı hocam. 3-1 oldu, 4-1, 5-1 bu saatten sonra. Avrupa maçı dediğim böyle olur hocam. Çok net bazı şeyler belli sevgili dostlar. Galatasaraylılar, Fenerliler. Bazı şeyler çok net belli. Bak Beşiktaş'a şiir gibi akıyor ya.
Bunlar tozuttu şimdi. Dur bakayım.
Lan tabii canım, bu artık 5-6 ne verirse Allah.
İyi de izleniriz abi 5 atsak.
Lan.
<laughs> Hemen şeye mi girsek, hemen şeye girip verirsek mi bir saat için? Ananı!
Ooo gol.
Oğlum ne güzel gol lan.
3-2 oldu lan. Santrafor.
Aha. Demek ki savunma güvenliğini elden bırakıyor. Hadi bakalım kontrollarla bir şeyler yakalayalım.
Bırakıyor. Kontroller.
Ama böyle değil yani.
Şimdi.
Eyvah be, Emirhan attı. Yok, Paulista attı.
Paulista. Bu ne saçma iş ya.
Adamlar da arda arda buldular. Saçma bir gol ama Paulista ne yapsın?
Şu hareketlere bak ama.
Al, şapkalı çıktı gene.
Yavşağın hareketlere bak ya. Beşiktaş defansı alarm veriyor. 2 maçta 5 gol. Belki 6 bilmiyorum. Ama moralim bozuldu Berk.
Bir sıkıntı. Yok lan, bu maç Beşiktaş'ta ya.
Ya Beşiktaş'ta da yani Beşiktaş'ta olsa da olmasa da şu defansın şu haline gerçekten bu kadar gol yemesine ben üzülüyorum yani.
İkinci yarı
Oğlum şuna bir çözüm bulun ya. Oyuncu mu alıyorsunuz?
çok
Sol stoper mi alıyorsun?
çok övdük diye mi? Nazar mı değdi lan acaba? Yemin ediyorum nazar değdirdik herhalde ya. Lan bu olacak iş mi ya?
Gedson Fernandes ceza sahası içinde El Vakti karşılıyor. Gedson içeri
Ah be!
Ay! Ne yaptın? Allah Immobile de veremedi. Aman ha, geride kalmayın.
Ya çok da temiz aldı. Immobile sıçışlarda.
Immobile bugün biraz yok.
Yok.
Bir tane bir fark göstermesi lazım.
Evet şu dakikaya kadar. Tamam iyi güzel. Golde de payı.
Alan boşaltıyor tabii.
Evet.
Onları saymıyorum da.
Topsuz oyunda çok iyi de hani çime yoralım diyeyim.
Evet o ya o ne oluyor lan?
Suni çim etkisi diyelim. Oğlum ne güzel gol atacak. Oğlum öyle bir gol atsaydı var ya Puşkaş'ı alırdı yemin ediyorum.
Harbiden ha, kontrol edip sonra bir de adamlar da oynuyor ha.
Topukla böyle. Oynuyor oynuyor. Güzel çıkıyorlar geriden yani. Oyunu güzel kuruyorlar.
Türkiye Ligi'nde olsa harbiden direkt ilk 5
Ne ilk 5'i ilk 3'te oynar ya.
5'e direkt girer yani. Kim giriyormuş hocam?
Orta sahamızda Mahmut gibi bir eleman eksik ya. Keşke Lugano'yu yenip şu Mahmut'u alsak.
Evet. Evet.
Siyah beyaz formaya da alışkın. Mahmut kaç yaşında ya?
Ne bileyim ben. Immobile gidiyor.
Immobile'yi aldı.
Rashica. Bence doğru değişiklik var.
Evet. İyi yaptı. Şu çocuklara da gerekli güveni aşıladı.
Aynen öyle. Doğru değişiklik.
İhtiyacım var size mesajı verdi. Hele de Mustafa Erhan Hekimoğlu.
Hele
Bak düşünsene Immobile çıkıyor yerine sen giriyorsun.
Immobile'den yok.
Evet ama Immobile bugün kötüydü yani, yoktu. E tabi her zaman iyi olacak diye de bir kaide yok.
Mustafa geldi, iki tane attı olacak şimdi.
Yani bunlar da Hajo, Maho.
Ya hep de Svensson kullanıyor diyor da yani. Hep de kullanıyor yani, anladın mı? Hani sondu yani.
Çok kullanıyor.
Son kullanıyor, son kullanıyor. Hiç sürekli kullanıyor. Acaba otorite sorunu mu var takımda Erdal Bey? Bilmiyorum. Resmen nazar değdirdik ya.
Gedson'dan bir kez daha koşu var. Geçmedi top. Tekrar
Of!
Of!
Of! Ver hoca sarıyı.
Sarkar çıkacak.
Oğlum.
Şov yaptı lan Rafa Silva.
Aynen öyle.
Rafa orta yaptı. Gedson vuramadı istediği gibi. Onana!
Ananı!
Oy! O adam hafıza kaybı yaşamış olabilir.
Evet kaleci iyi çıkardı. <laughs> Nasıl çıkardı bu bunu ya?
Evet.
Bu bunu nasıl çıkardı ya? Çek vur lan.
Vur lan. Penaltı. Düş lan Salah, düş la. La düş la orada penaltı la.
Ceza alanına girdi Musrati.
Hadi Musrati la.
Muçi savunmaya
El mi o?
Ah be. El el. İlk pozisyonda bir şey yok. İkincide götüm götüm yanaşıyoruz.
Yanaşıyoruz. Gole de yanaşalım. Vallahi yenelim ya. Yani Avrupa'da artık galibiyet istiyorum ben ya.
Oğlum ne yapıyorsunuz hadi be.
Hiç mantıklı mı ya?
Bu kadar boş bir atak görmedim ya. Ne yaptınız şimdi siz orada?
Ne yapmayı hedeflediniz yani? Böyle bitsin durum oldu artık.
Evet.
Evet yani Vallahi nazar değdirdik herhalde ya şu güzelim maça. Maç bitti. Şu Avrupa serüvenlerinde galibiyet göremiyoruz. Göremez olduk. 3-1'den sen nasıl 3-3 ya?
Yani Beşiktaş'ın defansı alarm veriyor.
3-1'den sen nasıl 3-3 ya?
Yani acilen
Ama. Acilen toparlanmalıyım.
iki tane de defans lazım.
Sevgili dostlar, abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı, hype'lamayı unutmayınız.
Beşiktaş da ayıp etti. Sürekli aynı espriyi yapıyorum amına.
Beşiktaş da haybetti.
<laughs>
<laughs> Bu maç biraz haybettiler gerçekten de yani.
Evet.
Hiç 3-1'den bir şeyler yapın artık orada yani. Ben mi söyleyeceğim ya?
Yani dördü at hemen sussunlar.
Aman. Aynen öyle abi. Neyse.
Gedson'u da tebrik ediyorum ayrıca. Güzel performans.
Gedson ayrıca. Hafta sonu maç yok.
Yok mu?
Hafta içi bu maçlar var işte.
Niye hafta sonu maç yok?
Ertelediler bu maçlar işte.
Ha Beşiktaş Fenerbahçe için ertelediler değil mi?
Ha. Tabii ertelediler.
Boş, boş. Bak ben bu işe karşıyım.
Bence de oynanması lazımdı.
Niye yani?
Form tutması lazım herkesin yani.
Neyse.
Binlerce dansöz var.
Bol gollü, zevkli bir maç oldu.
Güzel goller vardı. Rafa güzeldi ama o kadar olmadı. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Bye.